Haberdar eden, eğlendiren ve bilgilendiren program Haberin Olsun, hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir cumartesi gününün sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bültenimizde de harika haberler var. Müthiş gelişmelerden bahsedeceğiz sizlere. Teknolojiden bahsedeceğiz. Hobilerimizle ilgili haberler izleyeceğiz. Ama biz öncesinde ne yapalım? Takvimden bir yaprak koparalım. Bakalım neler olmuş tarihte bugün. Sonrasında haberlerimizde devam edelim. Takvim yaprağımıza baktığımızda 1840 yılında bugün vatan şairi olarak anılan Namık Kemal'in doğduğunu görüyoruz. Namık Kemal hakkında geçtiğimiz haftalarda hazırladığımız haberi hatırlarsınız arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın ilk tiyatro eseri olan Vatan yahut Silistre eserleriyle ünlü. Namık Kemal'i doğumunun 172. yılında da saygı ve sevgiyle anıyoruz. Bugün aynı zamanda Şebi Yelda, yani yılın en uzun gecesi arkadaşlar. 21 Aralık aynı zamanda Kuzey Yarımküre içinde kış gün dönümü oluyor. Arkadaşlar kürdanlarla neler yapılabilir? Mesela şöyle bir şehri inşa edebilir miyiz acaba kürdanlarla? İşte arkamda görmüş olduğunuz San Francisco şehrinin kürdandan yapılmış hali. Bundan tam 35 yıl önce Scott Weaver kafasında planladığı muhteşem San Francisco heykelinin ilk kürdanlarını uhulamış. Rolling Through by Bay, yani kuzeye doğru yuvarlanmak, özür diliyorum, körfeze doğru yuvarlanmak ismini verdiği inanılmaz çalışmasını büyük bir sabırla inşa eden sanatçı San Francisco'nun ünlü ve tarihsel mekanlarını bir bir birleştirmiş. Üstelik bu yapılarda kullandığı kürdanları da dünyanın çeşitli yerlerinden getirtmiş. Heykelin bu kadar etkileyici olmasının sebebi de sadece coşkun bir sabırla yapılması ya da binlerce kürdan kullanılması değil. Bu tuhaf yapı içinde yer alan kürdan yolda pimpon toplarına birden fazla da gezi olanağı sunması. Az önce takvim yaprağımızda söyledik arkadaşlar. Bu gece yılın en uzun gecesi, yani 21 Aralık haberimizi izliyoruz.
Aralığa denk gelen kış gün dönümünde güneş ışıkları Oğlak dönencesine dik gelir. Kuzey yarımkürede günler uzamaya, güney yarımkürede de kısalmaya başlar. Bu tarih bazı ülkelerde kuzey yarımkürede kışın, güney yarımkürede de yazın başlangıcı sayılır arkadaşlar. Bununla beraber bazı ülkelerde de yazın veya kışın tam ortası olarak kabul edilir. Güney yarımkürede en uzun gün, kuzey yarımkürede de en uzun gece yaşanır. Kuzey yarımkürede gölgelerin de en uzun olduğu gündür ayrıca. Arkadaşlar şimdi bültenimize şöyle o internette tıklanma rekorları kıran eğlenceli kısa filmlerden birini izleyerek devam edelim.
<laughs> Çok komikmiş.
Ebeveynlerimizin temizlik yaparken vazgeçilmezleri var. Onlardan biri elektrikli süpürge. Çok elektrik tükettiği için ev tasarrufunda kullanımına dikkat edilmeli. Bunun için elektrikli süpürgenin torbası sık sık boşaltılmalı. Bu işlem süpürgenin emme gücünü yükselttiğinden daha verimli ve daha çabuk temizlik sağlar. Bu işlem süpürgenin emme gücünü yükselttiğinden temizliğin daha verimli ve daha çabuk bitmesini sağlar.
Ve şimdi de kitap kurtlarının heyecanla beklediği bölümümüz geliyor.
Bizi eğlendiren, eğlendirirken öğreten, kelimelerle dans eden iki dostumuz Karagöz ve Hacivat, Tekerlekli Sandalye adlı bu güzel kitapta ihtiyaç sahiplerine yardım etmeyi ve cömertliği anlatıyor. Bestami Yazgan yazmış, Nar Çocuk'tan yayımlanmış. Ömer Seyfettin'den harika bir kitap, Sivrisinek. Gün Işığı Yayın Evi tarafından yayımlanan Sivrisinek'te Ömer Seyfettin'in kaleminden tam 10 harika öyküyü okuyacaksınız. Son kitabımız ise Saklı Kent. Ahmet Yılmaz Boyunağa yazmış, Timaş Yayın Evi'nden yayımlanmış. Kitabımızın kahramanı Ahmet Murat, çıktığı bir deniz yolculuğunda büyük bir fırtınaya yakalanır ve macera da böyle başlar. Heyecanlı kitaplar okumayı seven arkadaşlarımıza duyurulur.
Arkadaşlar hafta sonunun ilk günü bitti evet ama koca bir pazar günü var önümüzde. Şöyle bir çıkıp dolaşmak lazım ama gezerken de etrafımızdaki etkinliklere katılmak harika olur değil mi? O zaman etkinlik rehberimizi izliyoruz.
Keloğlan köyünde yıllarca yapılmış Elma Şekeri Festivali'nin uzun zamandır yapılamadığını öğrenir. Yeniden festivalin gerçekleşmesi için bakalım neler yapacak. Cevabı şarkıları, dansları ve kahramanlarıyla yarın saat 13, 15 ve 17'de Bahçeli Evler Kültür Merkezi'nde. Ay Işığı Sirk'inde işler iyice karışır. Neyse ki sirkin sahibi Papyrus'un planı vardır. Papyrus'un hazırladığı sürprizlerle dolu bu yolculukta bakalım sirkin yeni sahibi olmaya kim hak kazanacak? Cevabı yarın saat 13.30'da Van Kültür Merkezi sahnesinde. Yürüyen Taşlar gökyüzünden uzaktaki bir dağın ardına düşen yıldızı aramaya giden küçük bir kızın hikayesini anlatıyor. Bu naif ve güzel hikaye yarın saat 12'de Erzurum Devlet Tiyatrosu sahnesinde. Sakın kaçırmayın deriz.
Evet arkadaşlar, bugün cumartesi değil mi? Cumartesi günleri ne yapıyoruz? İstanbul'da şöyle güzel bir yere geziyoruz. O zaman şöyle kışın soğuk günlerinde güneş yüzünü gösterdiğinde hemen şöyle sahile koşuyorum ben de. Sizi de bir sahile götüreyim istedim. Çengelköy'e gidiyoruz. Aralık ayındayız arkadaşlar. Havalar soğudu ama haberin olsun gezmeye devam ediyor. Güneşi birazcık görünce dedik ki inelim şöyle güzel bir deniz manzarası çekelim. Çengelköy'e geldik. Çengelköy'de boğazı, daha doğrusu köprüyü dik görebileceğimiz harika bir manzara var arkadaşlar gerçekten. Önce manzaraya biraz göz atalım, sonrasında Çengelköy'ü gezelim, olur mu? Arkadaşlar İstanbul'un birçok yerinde olduğu gibi Çengelköy'de de hayvansever çok fazla var. O yüzden Çengelköy'ü gezerken böyle şirin kediciklere ve köpeklere rastlayabilirsiniz. Ama kış mevsimi geliyor, onlar için de zorlu günler başlıyor. Bu kış günlerinde kapımızın önüne birazcık yiyecek onlar için, biraz su belki koymamız bu hayvanlar için hayati önem taşıyor. Bunu unutmayalım, olur mu? Çengelköy'de yerleşim arkadaşlar ta 5. yüzyıla kadar dayanıyor. Yani eski İstanbul evlerinden burada çok fazla görebilirsiniz. Ama bazıları böyle aslında uygun olarak yenilenmişken bazıları maalesef böyle eski haline terk edilmiş. Eski İstanbul evlerinin biraz değerini bilmek lazım değil mi?
Çengelköy denize sıfır bir semt olduğu için arkadaşlar tepelere çıkan yokuşları çok fazla göreceksiniz. Ve işte o yokuşlardan bir tanesi de bu bulunduğumuz yokuş ve ismi de Kemalettin Tuğcu Sokağı buranın. Bu sokağa bu ismin verilmesinin nedeni de Türk Edebiyatımızın önemli yazarlarından Kemalettin Tuğcu'nun evinin de bu yokuşun üzerinde olması. Çengelköy'de meşhur olan şeylerden bir tanesi de arkadaşlar işte bu asırlık çınar. Ne zamana mı dayanıyor? Ta 1200 yılından önce, yani Osmanlı'dan öncesine dayanıyor bu çınarın yaşı arkadaşlar. 2001 yılında bir ölçüm yapılmış ve 780 olarak tespit edilmiş yaşı. Yani şimdilerde 793, neredeyse 800'e yaklaşmış.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği TRT Çocuk Dergisi'ni muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Evet, bizi arayan muhabirlerimizden birine birazdan bağlanacağız arkadaşlar. Haftanın konusunu konuşacağız onunla. Ama öncesinde ne yapalım? Eğer pazar günü şöyle bir gezintiye çıkmak istiyorsanız dışarıda havanın nasıl olacağını herhalde merak edersiniz, değil mi? O zaman hava durum bölümümüzü izliyoruz. Sonrasında muhabirimize bağlanacağız.
Hava durumu.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi bulutlu. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Bu haftaki konumuz
İstanbul'dan Kerem Genç şu anda hattımızda. Kerem merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Kerem?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim Kerem, ben de çok iyiyim. Kerem, İstanbul'da bugün hava nasıldı? Ben biliyorum ama arkadaşlarımız için hadi bir sen söyle bir daha.
Bugün hava güneşliydi, güzeldi hava.
Böyle kışın
Yağmur yağmadı.
kış havalarında, soğuk havalarda güneş olduğu zaman çok güzel oluyor. Keyifli geçiyor değil mi gün?
Evet.
Bir de cumartesiye denk geldi mi?
Güneş kendini gösteriyor ama bazen de yağmurlar gelebiliyor.
Evet, bazen yağmur da olabiliyor. Kış ayı malum tabii ki yağmur yağacak, kar yağacak.
Tabii.
Ama güneş de arada göründüğü zaman onun tadını çıkarmak lazım. Ne yaptın, gezdin mi sen peki bu güzel havada biraz?
Evet. Evet, gezdim, gittim, dolaştım. İnternete gittim, girdim.
En güzelini yapmışsın. Güzel havalarda biraz dışarıya çıkmak lazım değil mi? İnternet nasıl olsa her zaman elimizin altında.
Evet.
Çok da fazla internette vakit geçirmemek gerekiyor. Birazcık böyle bir dışarıya çıkmak, doğaya karışmak değil mi?
Evet.
O daha iyi gelebilir insana.
Evet. Evet.
Peki Kerem.
Topluluğa karışmak gerekiyor.
Aynen öyle. Peki Kerem, şimdi seninle bu akşam reklamları konuşacağız. Reklamlar artık hayatımızın her noktasında değil mi?
Evet.
Evde televizyon izlerken, sinemaya gittiğimizde yolda görüyoruz, billboardlarda reklamları görüyoruz.
Evet.
Her yerde var bu reklamlar.
Evet.
Sen reklam izlemeyi sever misin? Önce onu sorayım.
Severim, iyi yönlerini severim ama kötü yönlerini sevmem.
İyi yönleri yani aslında bizi bilgilendiriyor değil mi? Bir nevi iyi yönleri o.
Evet.
Alacağımız ürünlerle ilgili, yapacağımız alışverişle ilgili bazen bizi bilgilendiriyor. Peki bu reklamları izlediğin zaman reklamlarda ürünler tanıtılıyor ama bazen o ürünlerin tanıtıldığı gibi çıkmadığı da oluyor mu hiç?
Evet. Evet, televizyonda mesela gördüğümüz bir ayakkabı bize özellikli ve fiyatı cazip geliyorsa alırız ve kendimize kazançlı çıkarız.
Hı hı.
Bir önce de reklamın olumsuz yönleri vardır. Bunların farkında olmalı, buna göre bilinçli hareket etmeliyiz.
Evet, olumsuz yönlerinden de değil mi? Sakınmalıyız.
Evet.
Mesela çok küçük yaştaki kardeşlerimize reklam izleterek yemek yedirmeye çalışıyorlar mesela değil mi? Bu çok yanlış bir hareket.
Evet.
Mesela bu aslında reklamların kötü kullanımı diyelim. Yani reklamların kötü tarafı değil de kötü kullanımı.
Evet.
Çünkü belli bir yaşın altındaki çocuklara kesinlikle zaten televizyon dahi izletmemek gerekiyor ki reklam izletmek nereye değil mi?
Evet.
Peki Kerem, bir de bilinçli tüketici olmak gerekiyor değil mi? Reklamlarda da görsek bir ürünü biz yine de inceleyip bakıp fiyatına, kalitesine o ürünü o şekilde almamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Evet Kerem.
Araştırmamız gerekiyor.
Aynen öyle, araştırmamız gerekiyor. Sadece reklamlara güvenmek de olmaz herhalde. Kerem, çok teşekkür ediyorum görüşlerini buradan paylaştığın için bizimle.
Selam gönderebilir miyim?
Ama sadece arkadaşlarım ve ailen olsun, olur mu?
Tamam. Buradan Emirhan Genç'e, Furkan Genç'e ve Yasin ve Umut arkadaşıma selam gönderiyorum.
Peki o zaman bizden de kucak dolusu sevgiler, selamlar diyoruz. Teşekkür ediyoruz Kerem. Sana da bu ayın TRT Çocuk Dergisi'ni hediye ediyoruz. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kerem arkadaşımızla reklamlar üzerine konuştuk. Bu hafta olduğu gibi yarın da son kez yine bu konuyu konuşacağız. Haftanın son günü çünkü yarın. Peki siz de bize ulaşmak istiyor ve haftanın konusunu konuşmak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Hemen onu söyleyelim. Telefonla ulaşmak istiyorsanız telefon numaralarımız 0212 381 12 25. Eğer internetten ulaşmak istiyorsanız da elektronik posta adresimiz haberinolsun@trt.net.tr. Bize dilediğiniz zaman buradan da ulaşabilirsiniz diyoruz. Ve bu akşam da sizlere TRT Çocuğun sevilen kahramanlarından Cille ile veda ediyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın TRT Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal diyoruz.